Herkese merhabalar. Selamünaleyküm. Ee, bugün Adab-ı Muaşeret okuyacağız. Tuvalet adabı. Ee, bakın tuvalet adabı ile ilgili temel kaideler diyor. Tuvalette idrar sıçramasından sakınmak lazımdır. Zira bundan sakınmamak kabir azabına sebeptir. Bundan dolayı tuvalete girmeden önce çoraplar çıkarılır ve pantolon tuvalet pisliği sıçramayacak kadar katlanır. İbni Abbas radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. Kabir azabının çoğu idrardandır, idrardan sakının. İbni Abbas radıyallahu anh dedi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iki kabrin yanından geçiyordu. Bakın dikkat ediniz, bunlar azap görüyorlar. Azap görmelerinin sebebi de büyük bir şey değildir. Bu sidikten sakınmazdı, bu da e, kovuculuk yapardı buyurdu. Sonra yaş bir hurma dalı isteyerek ikiye ayırdı. Bir parçasını kabirlerin birinin üzerine, diğerini de öbürünün üzerine dikti. Ve bu dallar kurumadıkça onların azabının hafifleteceğini umarım buyurdu. Dua etmiş yani. Lafz-ı Celal yazılı yüzük ve Kur'an ayetleriyle tuvalete girilmez. Yüzük avuç içine çevrilebilir. Kişi yedi, kişi yedi kat naylona sarılmak suretiyle cevşen gibi dua ve mühim ayetleri üzerinde taşıyabilir. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam helaya girince üzerinde Muhammed Resulullah yazılı olan yüzüğünü çıkarırdı. Evet. Tuvalete sol ayakla girmek ve sağ ayakla çıkmak, sol ayakla tuvalete girme, sağ ayakla çıkma meselesi, Efendimizin aleyhissalatü vesselam onurlu işlerde sağını, bayağı işlerde solunu kullanması prensibinden alınmış ve fıkıh kaynaklarında bir edep, bir sünnet olarak telakki edilmiştir. Ee, e, tuvalete girmeden önce Euzu Besmele çekmek, biliniyorsa şu duayı okumak müstehaptır. Allahümme inni euzu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım erkek ve dişi bütün şeytanlardan, zararlı şeyden sana sığınırım. Tuvaletten çıkarken de şöyle dua edilir. Gufraneke elhamdülillahillezi ezhebe anil eza annil eza ve afani. Meali, ey Rabbim senden bağışlanma diliyorum. Benden abdest bozma imkanı vererek sıkıntıyı gideren ve bana bağlı ve bana sağlık ve esenlik veren Allah'a hamdolsun. Abdest bozarken ön veya arkasını kıbleye dönmemek gerekir. Hazreti Ebu Eyyub'un radıyallahu anh rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biri büyük veya küçük abdeste çıktığında ön veya arkasını kıbleye dönmesin.
Tuvalette ayakta değil, oturarak ve sol tarafta, sol tarafa meyilli olarak ihtiyacını gidermeli. Süraka bin Malik bin Cuşum Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelerek Allah'ın elçisi bize şunları öğretti diye anlattı. Orada bulunan bir adam onunla alay ederek o size tuvalete nasıl çıkılacağını da öğret çıkılacağı öğretiyor mu diye sordu. Bunun üzerine Süraka bin Malik radıyallahu anh evet onu hak onu hak peygamber olarak gö- gönderene yemin olsun ki o bize tuvalete sol tarafta sol tarafa yaslanıp sağ ayağımızı dik tutmamızı emretti demiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ben ayakta abdest bozarken Resulullah aleyhissalatü vesselam beni gördü ve ey Ömer ayakta akıtma buyurdu. Ondan sonra hiç ayakta akıtmadım. Tuvalette zaruret olmadan konuşmak caiz değildir. Zira tuvalette konuşmak unutkanlık yapar. Tuvalette konuşmak unutkanlık yapar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu nakletmektedir. İki kişi avret yerleri açık ve birbirleriyle konuşarak tuvalete çıkmasın. Zira Allah buna gücenir. Tuvalette uhrevi şeyler düşünülmemeli ve fazla durulmamalıdır. Zira şeytanın mahallidir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur ki, şu kenefler, delikler, cin ve şeytanların hazır bulundukları yerlerdir. Def-i hacetten sonra temizlik için sol eli kullanmak gerektir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselamın sağ eli suyuna ve yiyeceğine değinmek içindi. Sol eli de istinca ve kirletme hasıl edecek şeyler içindi. Ebu Katade radıyallahu anh anlatıyor. Resul, Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki biriniz bevlederken zekerini sağ eliyle tutmasın. Sağ eliyle istinca etmesin. Su içerken kabın içine solumasın. Şurayı da okuyalım az bir yeri. Tuvalette büyük veya küçük abdestten sonra temizlenirken su kullanmak lazımdır. En güzel temizlik şekli suyla yapılandır. Sadece tuvalet kağıdıyla yapılan temizlik hiçbir zaman suyla yapılan temizliğin yerini tutmaz. Şayet su bulunamazsa açık arazide bulunuyorsa o vakit taşla temizlenmek gerektir. Taharet için taş kullanıldığında tek sayıda kullanmak lazımdır. Evet, burada bitirelim inşallah. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.